Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 90'lı yıllarda, hatta varsa 80'li yıllarda <laughs> bilemiyorum, hatırlamıyorum o yılları, oynadığımız oyuncakları göstereceğim. Bunu ben zamanında Erol'a hediye olarak almıştım. Çocukluğumuz hiç bitmesin <laughs> diye. Kutuyu karıştırırken Erol'la birbirimize aldığımız hediyeleri tek bir kutuda böyle biriktiriyorum. Orada gördüm. Dedim ki hepimizin bir çocukluğuna gitmeye ihtiyacı var gibi sanki şu dönemde. Bu yüzden de gösteriyorum. Bakalım kimler neleri hatırlayacak. İlk önce şuna başlamak istiyorum. Aa, bak bunu buruşturmuşuz. Şöyle. Bunu toparlayamayacağım sanırım. Şöyle şöyle oynadığımız vardı. Birincisi bu. Bunu kimler hatırladı? Bu çok basit herhalde. En basitlerinden biri. İkinci olarak bu. Ay, çalamadım. Bu ikinci. Bunu da hatırlayanlar vardır ki Kadıköy'de hala çalanlar var. Şimdi geliyorum. Aa, içine su koymamışım. Nişan yüzüğümüz. <laughs> Bu herkesin herhalde en çok sinir eden şeylerden biridir. Yani zamanında çocukken yaptığımızda sinir olmuyordu ama şu an ben bunu birine böyle sıksam herhalde o da benim boğazıma yapışır diye düşünüyorum. Bunlardan iki tane var. Birkaç tane daha vardı sanırım ama onlar şu an yoklar. Aa, sanalbebek. Sanalbebek de ben ne zaman almıştım? Ortaokul yok be, ortaokul çok şey, ergenlik dönemi. Yani ilkokul yıllarında herhalde almıştım. Zamanın ilk teknolojik aletlerinden kendisi. İşte bir tane, ben bunu aldığımda oynadım, gerçekten çalışıyordu. Şu an çalışmıyor. Pili bitmiş olabilir. Gelelim. Bilye. İnşallah yanlış söylemiyorum. Bilyelere. Ay. Şu an biri yok. Şöyle göstereyim. Bilyelere ben küçükken şey yapardım. Şöyle içine doğru böyle bakardım ne var ne yok falan diye. Çok güzel farklı bilyeler de vardı. Bunlar herhalde en basitleri falan filan. Hatta herkesin en uğurlu bilyeleri olurdu. Bunlar feda edilecek olurdu. O bilyeyi hiçbir zaman ortaya koymazdın alınmasın diye. Bilyelerden de 6 tane vardı. 4, 5, evet bir tanesi de aşağıda düştü şimdi. Toplamda 6 tane. İçinden 6 değil fazla çıkıyor ama çoğunu kaybettik tabii oynarken. Sırada futbol kartları var. Futbol kartı demişken. Futbol kartları da bunun paketin içerisinden birkaç tane çıkıyor ama Şurasından böyle kesiyoruz. Açılıyor. İçerisinden bayağı bir çıkıyor. Bunlarla ne oynuyorduk diye hatırlamaya çalışıyorum da şu an. Herhalde böyle bırakıyorduk. Bir şeyler oluyordu. Şu an bunu hatırlayamadım ya. En çok oynadığımız şeylerden biri de gerçekten buydu yani. Bunlardan içerisinden birkaç tane çıkıyor yani, bir tane değil. Başka? Ay şunlardan çıkıyor ama bunu gitmiş. Şu şöyle hepsini diziyorsunuz tek tek, mıknatısla tutuyorsunuz falan. Şöyle. Bunlardan var. Bunun şeyi yok. Yani o şeyini kaybetmişiz. Şunu bir aşağı indireyim. Sırada dur. Bunu ben hiç başlatamıyordum. Hep annem başlatıyor. Ah, koptu. Şu an döndürmeye devam ediyorum. Evet oldu. Şöyle bırakıp açıyorduk. Bunu hiçbir zaman yapamadım desem. Şöyle. Evet yaptım. Bıraktım. Oh ferah ferah sıcakta izliyor. <laughs> Saçıma yaklaştım, yüzüme vallahi keser. Sırada çok güzel bir oyun var. Şunu hatırlayan var mı bilmiyorum. Şimdi bunları tek tek dizeceğim ve size nasıl oynandığını da göstereceğim. Şöyle söyleyeyim, <laughs> Erol'la oynadığımızda gerçekten kazandım. Son bir tane bırakırsan profesyonel falan oluyordun sanırım. Gerçekten sonra bir tane bıraktım. Ama şu an bırakabilir miyim bilmiyorum. Ama sadece böyle göstermek için hızlıca yapacağım. Şuradaki bu mavi çivi gibi şeyleri çıkarıyoruz. Şunları birleştirdim. Solotest, evet. Sonra bunların hepsini içerisi üzerine tek tek böyle koyuyorum. Şimdi bunların hepsini taktım. Dediğim anda düştü bir tanesi, neyse. Şöyle hızlı olsun diye çok sağlam sağlam takmadım. Ortasında bir taneyi boş bırakıyoruz bu şekilde. Sonra şöyle diyelim ki başlayayım. Bunu pardon, birini birinin üzerinden atlatacağız. Yani bunu aldım, buraya taktım. Atladığımı alıyorum. Çapraz veya herhangi bir şey yapmak yok. Hep öne arkaya falan gibi. Her zaman birinin üzerine. Mesela bunu buranın üzerinden atlattım. Bunu aldım. Sonra bunu buranın üzerinden atlatıyorum. Bunu alıyorum.
Mesela şimdi şunu şuraya çapraz atlatamam. Başka ne yapabilirim şu an? Bunu alırım. Şöyle göstereyim. Buraya koyarım. Şunu alırım falan. Bu şekilde yapıyorsunuz. Artık son yapacak bir hamle kalmadığınızda geriye kalan sayı sizin işte zekanızı gösteriyor <laughs> diyorlar. Ben demiyorum, onlar diyorlar. İnternette ya da bulabilirsem şuraya bir görselini çıkan sonucunuza göre bakabilirsiniz. Ne çıktı diye test sonucunuz. Evet, göstereceklerim bu kadar. Şimdi aklıma gelenlerle başlıyorum. Neler yapardık? Sakızlar vardı ve sakızlardan şeyler çıkardı, hatırlar mısınız? Diyelim ki hangi dizi izliyoruz? Çocuklar Duymasın olsun. Onların kartları çıkardı. Resim görselleri işte. Onları alırdınız. Bize bir kağıt verirlerdi. O kağıtta işte her karakterin görselleri olurdu. Siz sakızdan çıkan yapışkanı oraya yapıştırdınız tek tek. En son kartı bitirdikten sonra işte bakkala götürüp size bir onun hediyesini verirler. Ve ben hiçbir zaman yani o sakızlara harcadığım parayla zaten bana verilecek hediyeyi muhtemelen alabilirdim. Ama inatla pes etmeden devam ettim. Hiçbir zaman kazanamadım. Sonra şeyleri hatırlıyorum. Çikolataları hatırlıyorum. 10 kuruşluk çikolatalar vardı. Kağıttan içerisinden Barbie resimleri çıkardı ve o Barbie resimlerini biriktirip size Barbie bebek hediye ediyorlardı sanırım. Onu hatırlıyorum. Sizi eğer biraz da olsa geçmişte götürebildiysem ne mutlu bana. Siz de aklınıza gelen bir şeyler varsa lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. Hepimiz hatırlayalım neler vardı neler yoktu. Benim hatırladıklarım bu kadar. Yani aslında çok aklımda vardı da şu an yani hatırlamıyorum çoğu şeyi. Hatta bunları bile gördükten sonra ay bu da vardı, ay şu da vardı, şöyleydi böyleydi dedim. Tasolar işte hatırlıyorum. Tasolar cipslerden çıkıyordu. Aa, tasoların içinden bir de şöyle birbirine tık bağlamalı şeyler çıkıyordu. Renkli renkli böyle. Onlar vardı. Neyse, ben daha fazla anlatmayayım. Siz aklınızdaki yorumlar kısmına bırakın lütfen. Instagram'da paylaşabilirsem bunu Instagram'dan da bunu belki bir dakikalık video gibi paylaşabilirim. Bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.